Arkadaşlar, Benim Hobi Dünyam kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere papatya çiçeğini görünce anlamını anlatmadan geçmek istemedim. Benim gibi çiçeklerin anlamlarını merak eden insanlar vardır diye düşündüm ve hemen sizlerle papatya çiçeğinin anlamını paylaşmak istedim. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz abone olup zil butonunu açmayı, videomuzu sonuna kadar izledikten sonra beğen butonuna basıp aşağıya yorum atmayı unutmayın. Şimdi sizlere papatya çiçeğinden bahsetmeye başlıyorum. Temiz sevgi anlamını ifade eden papatyalar aynı zamanda bolluk ve sıhhat anlamlarına da gelir. Sevginin en masum ifadesi papatyanın ana vatanı Türkiye'dir. En büyük özelliklerinden biri her sapında bir tane olmasıdır. Nisan ve Ağustos ayları arasında açan papatyalar yirmi ila elli santimetre arasında uzunluğa ulaşmaktadır. Papatya çiçeği saf ve temiz sevgi anlamını taşımaktadır. Nisan ve Ağustos aylarında açmaktadır. Papatya baharın simgesi olan çiçeklerden birisidir. Baharın habercisi olarak ilk açan çiçeklerdendir. Temiz kalbin ve sevginin simgesi olarak karşı tarafa hediye olarak gönderebileceğiniz bir çiçek türüdür. Papatyayı bulmak çok da zor değildir. Yeşillik, ormanlık veya kırlara çıktığınızda hemen hemen her yerde görülebilen bir çiçektir. Sade bir çiçektir. Beyaz ve sarı rengin uyumuyla çok güzel, kendine has bir güzelliği vardır. Güzelliği dışında papatya çayı, papatya kremi gibi ürünleri de kullanılmaktadır. Papatya çiçeği anlamıyla uyum içerisindedir. Temiz kalbi simgeler, insana samimiyet hissini verir. Kendine has sade ve gösterişten uzak duruşu ile kadınların hayır diyemeyeceği çiçeklerden birisidir. Çiçekler bazı duyguları ifade etmeye yarar. Peki papatya neyi simgeler derseniz, papatya çiçeği saf ve temiz kalbi simgelemektedir. Sevginin ifadesidir papatya. İlkbaharın gelmesiyle kırlar papatya ile dolar. Köksü bir sapı bulunmasından dolayı her yıl bahar ayında kendiliğinden çıkmaktadır. Sağlık açısından papatyadan yararlanmaktayız. Papatya çayı, losyonu ve kremi gibi ürünleri piyasada bulmak mümkündür. Çiçeği canlı olarak da kolayca bulabilirsiniz. Kır alanlarında kendiliğinden çoğalır, sağlığa çok faydası vardır. Özellikle papatya çayı sakinleştirici etkisi özelliğiyle tüketilmektedir. Ayrıca karın ağrılarına da iyi gelmektedir. Ayrıca arkadaşlar bugün sizlere papatya çiçeğinin hikayesinden de bahsetmek istiyorum. Papatya daha farklı bakmanızı sağlayacak türden bir hikayeye sahip. Papatya her türden çiçeğin bir arada bulunduğu büyük bir bahçede yaşıyormuş. Bahçenin yaşlı bahçıvanına aşık olmuş. Yüzlerce çiçeğin arasından sadece kendisiyle ilgilensin, suyunu döksün istiyormuş. O kadar çiçeğin arasından kendisini bir gün görür umuduyla da bekliyormuş.
Bahçıvanın diğer çiçeklerle ilgilenmesini kıskanıyormuş. Zaman geçtikçe aşkın ağırlığını taşıyamaz olmuş. Boynunu bükmüş. Bahçıvanı göremese de sadece sesini duyuyormuş. Papatyaya bahçıvanın sesini duyması bile yetiyormuş. Bir gün bahçıvan papatyaya doğru yaklaşmış. Papatyanın zayıf gövdesinin yanına toprağa bir sopa sokarak papatyanın gövdesini bağlayarak sağlamlaştırmış. Papatya bahçıvanı tam olarak göremese de bu yaklaşımından dolayı bahçıvanı daha çok sevmiş. Aradan uzun bir süre geçmiş. Bahçeye gelen giden olmuyormuş. Bahçıvanın sesini de duymuyormuş artık. Bir gün bahçe hortumunun su sesi duyulmuş. Çok heyecanlanmış. Bir de bakmış ki genç bir bahçıvan papatyaya doğru yaklaşmış. Sen ne güzel açmışsın böyle ama gövden seni taşıyamaz hale gelmiş demiş. Ve bahçe makasıyla papatyanın kafasını kesivermiş. Yaşlı bahçıvanı neden sevdiğini işte o zaman anlamış. Her şeye rağmen yaşlı bahçıvan emek vermişti diyerek sevginin emek olduğunu anlamış. Bu şekilde arkadaşlar sizlere hem papatya çiçeğinin anlamını hem papatya çiçeğinin hikayesini anlatmış oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Buraya kadar geldiyseniz ve bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız aşağıya yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.